Şimdi size derin bir operasyondan bahsedeceğim. Amerika iç olaylarla sarsılırken derin lobilerdeki çıtırtılar da duyulmaya başlandı. Öyle bir operasyon ki bu, gözümüzün önündekini görmemiz, daha doğrusu okumamız yeterli. Sert güç ellerinde patlayınca yumuşak güçle ellerinde ne var ne yok saldırmaya başladılar. Adım adım ilerleyip büyük planın o büyük resmini gözler önüne sereceğim. Sonunda büyük resmi görmeye hazır mısınız? Kusursuz fırtına diye klişe bir terim var. Amerikan malı. Filmi de var. Birden çok fırtınanın buluşmasından doğan beter bir doğal afet. Hatta bir merkezi oluyor. Ona da fırtınanın gözü diyorlar. Beterin beteri sayın. Amerika için kötü gitmesi muhtemel olayları sıraladığınızda bunların belli bir zamanda buluşma ihtimalleri var. Yani fırtınanın gözü Beyaz Saray olacağı, politik, askeri, ekonomik alanların eş zamanlı göçme olasılığı. Bir, herkesin sonucunu merakla beklediği Amerikan Kongresi seçimleri. Biden hükümetinin hem ikinci döneminin olup olmayacağına işaret verecek hem de ilk dönemden kalan sürede topallayıp topallayamayacağına. Seçimdir. Geniş pay bırakalım ama bugün için kendi anketleri Biden'a halk desteğinin yüzde otuz altı civarında olduğunu söylüyor. Bu arada Putin'in rakamı yüzde seksen, ayrı konu. İkinci fırtına Ukrayna Savaşı'nın sonucu. Öyle veya böyle bitecek ve kimse adlı adınca teslim demeyecek olsa da biri beyaz bayrak çekecek. Savaşın yüzüncü gününde ilk haftaların batı merkezli havasından, yorumlarından, öngörülerinden eser yok. Bizzat Kiev'in açıklamaları Avrupa'nın en büyük ülkesi Ukrayna'nın yüzde yirmiden fazlasının Moskova'nın eline geçtiğini, bin altı yüzden fazla yerleşim biriminin düştüğünü, her geçen saat Rusya'nın daha da yayıldığını gösteriyor. Hatta Kiev'in savunulması için yeniden savunma hatları kurulduğunun haberleri dahi okunmaya başlandı. Ruslar başkentte tekrar döner mi bilmem ama şu anki gerçekliğe bakarak Kiev teslim olursa Amerika'da yenilmiş sayılacak. Bu da ilk fırtınayı daha çok besleyecek. Bu yüzden de Amerika savaşı körüklemeye devam ediyor. Öte yandan yeniden müzakere arayışlarına ilişkin söylence de hızla yayılıyor. Putin-Zelenski buluşması için taraflardan ılımlı açıklamalar geliyor. Kissinger gibi bu savaşın iki ay içinde bitirilmesi gerektiğini savunanlar da daha duyulur hale geldi.
Yine de hemen tatlıya bağlanması mümkün gözükmüyor ve önce Rusya'nın hep söylediği hedeflerini tamamlaması. Ama en çok Biden'ın değil, derin Amerika'yı oluşturan Washington mahfillerinin Rusya erimeden ve iktidarları garanti altına alınmadan savaşı durdurmayacakları bilinmeli. üç. Ekonomi. En serti bu. Sadece enflasyon, büyüme veya sıradan Amerikalı için hayati benzin fiyatlarından bahsetmiyorum. Biden yönetiminin ara ve ana seçimleri aşıp ikinci döneme kendini salimen atma yöntemi, Avro-Atlantik sağalması planı neyse karşılığı olmayan ekonomik uygulamalarının vadesi de aynı zamana ayarlı. Mesela Amerikan Merkez Bankası'nın, Fed'in dokuz trilyon dolara ulaşan bilançosunu geçtiğimiz çarşambadan itibaren küçültmeye başlaması, parasal gevşemeyi sıkıştıracak olması, daraltmak demek. Ya da Amerika'daki ailelerin bebek maması bulmak için çevrim içi gruplar kurmaya başlaması. Amerikan ordusunun başka ülkelerde mama peşine düşmesi. Hazine Bakanı Yellen'ın C N N'e çıkıp enflasyonun seyrine ilişkin geçen yıl yaptığım yorumlarda yanıldım demesi. I M F'in Amerikan dolarının küresel döviz rezervlerindeki payının düşmeye devam ettiğini açıklaması. Elon Musk'ın Tesla yöneticilerine gönderdiği e-postada ekonomi konusunda süper kötü hisse sahibim demesi. Üzerine de tuz biber, ağır gıda ve enerji krizinin yer küreyi iyice sarıp sarmalayarak irileşmesi. Ve mesela fırtınaların buluştuğu adres açısından Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin eşinin uyuşturucu kullanmış halde araç kullanırken yakalanarak tutuklanması. Rusya ile çatışmaya girmeniz halinde Amerika sizi koruyacak. NATO üyesi ülkelere bunu söyleyen eski başkan Trump'tan başkası değil. Sarı Kovboy, son dönemde Biden'ı her siyasi yumrukta kroki durumuna düşürüyor. The New York Times'ın meşhur yazarı Thomas Friedman geçenlerde Joe Biden'la yediği öğle yemeğini sütununa taşıdı. Off the record bir görüşme olduğu için söylediği hiçbir şeyi yazamam. Evet, karnım doydu ama keyfim kaçtı diye sızlandı. Trump'ın yeniden başkan olma ihtimali onun uykularını kaçırıyor. Cumhuriyetçilerin yüzde onu Biden'ın safına geçmezse Trumpçılığı yenemeyiz, diyor. Namlunun ucundaki Amerika. Amerika'da üç günde otuz kişi silahlı saldırıda hayatını kaybetti. Teksas eyaletindeki kasaba ilkokulunda on dokuz çocukla iki öğretmenin katledilmesinin yankıları sürüyor. Gelen bütün iptal çağrılarına karşın Amerika'nın en büyük silah lobisini oluşturan Ulusal Silah Birliği'nin yıllık kongresinde Trump sahne aldı. Öğretmenleri silahlandıralım dedi. Dünyanın geri kalanındaki ülkelerin inşası yerine kendi ülkemizde çocuklarımız için güvenli okullar inşa etmeliyiz. Sözleri ise alkışlandı.
Ateş bacayı sardı. Silah edinmenin serbest olduğu üç yüz otuz bir milyon nüfuslu Amerika'da dört yüz milyon ateşli silah var. Sadece bu veri bile son dönemde artan silahlı saldırılar hesaba katıldığında Amerika'yı yakın gelecekte bekleyen kanlı girdabı haber veriyor. Ayakta duramayan uykucu, bunak Biden, Teksas'taki saldırının ardından yeter artık silah lobisine karşı harekete geçilmeli diye babalandı. Güya bireysel silahlanmanın karşıtı ama yakındığı silah lobisinin ipleri de kendisini istihdam eden derin hanedanın ellerinde. Top Gun Maverick. Geçen hafta gösterime giren devam filmi Top Gun Maverick gişede rekor hasılat elde etti. Başroldeki Tom Cruise kariyerinde ilk kez yüz milyon doların üstünde bir açılış hasılatına imza atarak kendi rekorunu kırmış. Tehlikeli sahneleri dublörsüz çalışmayı alışkanlık haline getiren Cruise, ikinci Top Gun filminde efekt olmadan gerçek savaş jetlerinde oynuyor. Scientology aktörü. bin dokuz yüz seksen altıda ilk Top Gun filmiyle şöhret olan Tom, filmin gösteriminden kısa bir süre sonra Scientology tarikatına girmişti. O yıl New Age kulvarındaki tarikatın kurucusu Ron Hubbard'ın kalp krizi sonucu ölmesinden sonra Scientology'nin liderliğini David Miscavige ele geçirdi. Biyografi yazarı Andrew Martin, Tom Cruise adlı kitabında şöyle diyor. Üyelerinin yığınlar halinde terk ettiği tarikatın kurucusunun ölümünden sonra yok olacağı düşünülüyordu. Ancak böyle olmadı. Kenarda tarikata hayat öpücüğü verecek olan Hollywood figürü Tom Cruise hazır bekliyordu. Gelecek yıllarda Scientology'nin kurtarıcısı denilecekti ona. Derin Amerika'nın tarikatları. Scientology, C I A destekli Moon tarikatıyla aynı yıl bin dokuz yüz elli dörtte kuruldu. bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlu Fethullah'ın Özel Harp Dairesi mensubu Üsteğmen Keşşafoğlu tarafından yetiştirilmeye başladığı sene ise bin dokuz yüz elli üçtür. Scientology'nin kurucusu Ron Hubbard, bin dokuz yüz elli beşte Meşhurlar Projesi diye bir talimat yayımladı. Takipçilerinin film, tiyatro, spor dünyası yıldızlarını tarikata üye yapmalarını istedi. Ağına dahil ettiği meşhur isimlere Los Angeles'ın Hollywood tepelerinde kurduğu neo-gotik tarzı bir malikane olan Celebrity Center'da bedava kurslar verdi. yirmi yılda Pulp Fiction. Tom Cruise'dan çok daha evvel John Travolta'yı kafalamışlardı. Travolta mesleğinin çöküşte olduğu bir dönemde bin dokuz yüz yetmiş dörtte tarikata katıldı. Sonradan kariyerinde uçuşa geçti.
Scientology beni yükseklere taşıdı diyordu. Tanıdık geliyor mu? Andrew Merton'ın Top Gun Cruise'u anlattığı biyografiden bazı çarpıcı alıntılarla devam edelim. Scientology Kilisesi, üyelerini hükümet kurumlarına olduğu kadar gazetelere, sağlık kuruluşlarına, dahası karşıtlarının arasına planlı bir şekilde yerleştirmişti. En cüretli komplosu bin dokuz yüz yetmişlerdeydi. Operasyon Kar Beyazı kod adlı on bir hükümet binasında dinlemeler, hırsızlar ve soygunlar yapılmıştı. Kurucu Hubbard'ın öğretilerine uygun olarak muhalifleri seksle ilgili suçlamalarla sindirme politikası Scientology'nin alameti farikasıdır. Yalan söyleme sanatı Scientology'deki talimatların bir parçasıdır. Başlangıçtaki kurslarda yanlış verilerin sızdırılması teknikleri öğretilir. Gazeteci Richard Behar, tüyler ürperten makalesinde tarikatı kanunsuz eylemlere, tehditlere, vergi yolsuzluklarına bulaşmakla suçlamıştı. Hem üyelerini hem de tarikatı eleştiren muhaliflerini mafya yöntemiyle korkutup ayakta kalan, korkunç kazançlar elde etmiş, dünya çapında bir örgüt olarak anlatmıştı.